Herkese selamlar. Aracımı almamın üzerinden yaklaşık bir sene geçmiş. Öyle olunca merak ettim. Oturdum bir, e, arabayla alakalı yaptığım harcamalar ne kadarmış onları çıkarttım. Şimdi Almanya'da araba sahibi olmanın ne kadara mal olduğunu sizlerle paylaşmak istiyorum. Arabayı biz yirmi beş bin euroya aldık. E, iki bin yirmi bir model bir, e, Golf'ümüz var, bir beş motor. Arabayı aldıktan sonra bizim tabii beklemediğimiz, e, harcamalarımız da çıktı. Daha doğrusu beklemediğimiz değil, beklediğimiz birçok harcamanın ne kadar olacağını tahmin edemiyorduk. E, bunları yavaş yavaş öğrenmeye başladık arabayı aldıktan sonra. Arabaya gittik, parasını verdik, aldık. E, kredi de çekmemiştik. Ondan sonrasında aldıktan hemen sonra bizi ilk, e, masrafımız karşıladı. Bu ilk masraf, masrafımız da motorlu taşıtlar vergisi. Yani Türkiye'de nasıl bir motorlu taşıtlar vergisi ödüyorsak yıllık, daha doğrusu, daha doğrusu Türkiye'de altı ayda bir biliyorsunuz. Burada yıllık bir, e, vergi çıkartıyorlar. Bu motorlu taşıtlar vergisi de birkaç şeye bağlı olarak çıkıyor. Birincisi aracın yakıt türü, yani benzinli, dizel ya da elektrikli bir arabanız varsa bunların, e, ücretleri değişiyor diyeyim. Benim benzinli arabam için bana gönderdikleri mektupta şöyle bahsetmişler. Arabanın motor hacmi için bir, e, katsayı vermişler. Ondan sonrasında arabanın karbondioksit salınımının, e, bir noktasına kadar olan kısmında doksan küsür, e, gram bölü kilometre miydi, öyle bir şeydi. O, o kısmına kadar olan, e, miktar için, e, gram başına iki euro mu? Öyle bir şey, e, demişler. O tutarı aştıktan sonraki, e, miktarlar için de farklı bir tutar belirlemişler. Bunu da toplam olarak yaklaşık, e, yüz beş euro ödeyeceksiniz diye bir mektup gelmişti arabayı aldıktan hemen sonra eve. Bu dediğim gibi yıllık, yıllık yüz beş euroyu biz ödeyerek başladık. Ondan sonrasında bizi arabanın sigorta ve kaskosu karşıladı. Ee, bunu yaptırırken yani zorunlu trafik sigortası yaptırmanız gerekiyor zaten her yerde olduğu gibi. Ama biz, e, full kasko da yaptırmak istedik arabaya. Olur da bir kaza bela bir şey olursa en azından başımız ağrımasın ve arabanın tüm, e, parasını da geri alabilelim diye. Bu da Volkswagen'de yaptırdık. Ee, daha önce Almanya'da araba sahibi değildik ama benim ehliyet yaşım, e, on olduğu için oradan bir indirim yapmışlar. İndirim sınıfı bire, e, sokmuşlar bizi. S F'ydi galiba kısaltması. E, indirim tutarlarını açıkçası bilmiyorum ama bizim toplamda zorunlu trafik sigortası ve full kaskoyu ödediğimiz tutar da, e, bin seksen euro olarak geldi. Yani bu bir yıllık bir ödemeydi. Bunu dört taksit olarak ödedik ama ben, e, yıllık olarak bin seksen euro olarak söyleyebilirim size.
Ondan sonrasında e, kış aylarına doğru bir kış lastiği almak istedim. Burası malum çok soğuk. E, kesinlikle yaz lastiğiyle kullanılacak gibi değil. Arabanın da jantları maalesef biraz büyük. Öyle olunca lastik fiyatları da e, biraz fazla. E, gittim dört lastik aldım. Bir de bunları arabaya taktırması var tabii. Bunların hepsi ekstra ücret olarak e, geçiyor. Şimdi dediğim gibi yıllık ne kadar harcadığımı bulmak istiyorum. O yüzden lastiği aslında bir yıla yedirmenin bir manası olmuyor. Lastik ortalama ömrü beş yıl civarında ama ben dört yıldan hesaplayacağım. E, çünkü arabamın yaz lastikleri de mesela ömrünü tamamlamışlar. Hem diş kalınlığı çok fazla değil hem de çatlamaya başlamış. Ama dört mevsim lastik gibi düşünebilirsiniz. Hani fiyatta hesaplaması kolay olsun diye öyle diyorum. E, lastiklerin ücretini altı yüz euro diyelim. altı yüz euroyu da dörde böldüğümüzde yüz elli euro yapıyor. Bir de dediğim gibi bu lastikleri taktırması var. Ona da yaklaşık bir yüz euro dersek iki yüz elli euro benim yıllık lastik maliyetim oluyor. Ondan sonrasında arabanın, e, geçen hafta bakıma girmesi gerekti. Dediğim gibi araba dört yaşında bir araç. E, bazı bakım kalemleri iki yılda bir, bazıları dört yılda bir, bazıları da bildiğiniz gibi yıllık yapılıyor. E, yağ değişimi yapıldı. Bujileri değişti arabanın. dört yılda bir yapılıyormuş bu da. Fren hidroliği değişti. Bir iki küçük işte far ayarıydı. E, birkaç kontrolleri falan vardı. Onları yaptılar. Bu da bin seksen euro tuttu. Ama yine bu lastikte olduğu gibi bin seksen euroyu direkt olarak, e, bir yıllık harcama gibi söylemek doğru olmuyor. Bunun da, e, bahsettiğim dört yıllık, iki yıllık, iki yılda bir, dört yılda bir yapılan kalemleri yıla böldüğümde yıllık bakım ücretini beş yüz euro gibi düşünebiliriz. E, o bu kalemimiz de beş yüz euro olarak kalsın. Ondan sonrasında yine büyük kalemlerden bir tanesi bizim aslında otopark ücretlerimiz. Avrupa'nın büyük şehirlerinde otoparklar maalesef çok maliyetli. Yani yol kenarına da koysanız arabayı, kapalı bir otoparka da koysanız kesinlikle ucuz değil. Bizim en ucuz bulduğumuz otopark elli sent, en pahalı da dört buçuk euroydu saatliği. Ee, ama genellikle bizim gittiğimiz yerlerdeki otoparkların en ucuzu bir buçuk euro oluyor saati, en pahalısı da üç buçuk euro oluyor. Yani bizim kullandıklarımız kesinlikle daha pahalısı daha ucuzu vardır demin söylediğim gibi ama, e, ben yaklaşık bir hesaplama yaptım. Harcamalarımıza baktım aylık olarak. Bizim aylık otopark harcamamız yaklaşık elli euro. Şimdi bu elli euronun on iki aydaki bize maliyeti de altı yüz euroya tekabül ediyor. Yani beklediğimizden bizim daha fazlaya açıkçası tekabül ediyor bu otopark ücreti. Yani Türkiye'de otoparklar mesela bu kadar pahalı değildi. Burada da bu kadar pahalı olacağını ben düşünmemiştim açıkçası. Ama gerçekten gerçekten pahalı.
Ondan sonrasındaki harcamamız da aracın yıkatma maliyeti. Hava soğuk olduğu için burada ben kendim yıkamıyorum arabamı. Mesela şimdi önünden geçiyorum bir tane. Burada, e, arabanızı kendinizin yıkayabileceğiniz servis servisi olan, e, yıkama kabinleri var. Oralarda hiç denemedim de, e, fiyatlarını bilmiyorum ama benim götürdüğüm mister Wash diye bir yer var. Bu mister Wash'un dış yıkaması, e, on beş euro, iç dış yıkatırsanız da kırk beş euro. Şimdi ayda ben arabanın bir kere dışını, bir kere de için dışını yıkatıyorum. O yüzden benim aylık harcamam altmış euro. Bunu da on iki ile çarptığımda yedi yüz yirmi euroya tekabül ediyor. Bu da yine otoparkta olduğu gibi bizim beklentimizin dışında, e, fazlasıyla pahalı bir harcama olarak bizim önümüze çıktı. Ondan sonraki harcama kalemimiz ise, e, ıvır zıvırlar diyelim. Yani nedir bu ıvır zıvırlar? İşte cam suyu, silecek, e, değişimi. Mesela arabanın bir travel assist ile ilgili sıkıntısı vardı. Bayiye götürdüm. Orada bir, e, arıza tespiti yapmaları gerekti vesaire vesaire. Yani aslında, e, direkt olarak aklınıza gelmeyen ama yapılması gereken öyle ufak tefek, e, harcamalar, değişiklikler diyebiliriz. E, buna da yaklaşık yüz euro dedim yıllık olarak bize maliyetine. Ondan sonraki kaleme geçecek olursak, e, benzin harcamamız. Şimdi Almanya'da benzinin ortalama, e, litresi, otobanlardan bahsetmiyorum, şehir içindeki litresi bir nokta sekiz euro. E, ben arabayı aldığımdan beri olan yakıt harcamalarıma baktım. İşte bir, e, My Volkswagen diye bir sitesi var. Oradan, e, istatistiklerinizi indirebiliyorsunuz. Ben toplamdaki ortalamama baktığımda yaklaşık yedi litreye tekabül ediyor şehir içi ve şehirler arası kullanımım. E, bununla beraber işte arabayı da biz ortalama yedi bin kilometre civarı kullanmışız diyelim. Hani yedi bine yuvarlayabilirim. Bununla matematiğini yaptığımızda sekiz yüz seksen euroluk bir harcama yapmışız yakıta bir yıl içerisinde. E, sonraki kalemimize geçecek olursak aracımızın değer kaybı. Şimdi benim bahsettiğim gibi aracım dört yıllık bir araç. E, fiyatı da yirmi beş bin euro. Yani ben zaten araba ucuz bir araba olsun, çok pahalı bir araba alalım istememiştim ilk başta. E, buraya alışana kadar. Nitekim iyi de yapmışız. Çünkü arabalar burada gerçekten öyle bir yatırım. Daha önce bir videomda da bahsetmiştim, e, arabayı alma hikayemizi. Onu da sağa sola bir yerlere bırakıyor olurum. Dediğim gibi araba ölü bir yatırım olduğu için, e, her geçen sene değer kaybediyor genellikle. E, bizim arabanın da değer kaybına baktığımda yıllık beş yüz euro civarında olduğunu, e, fark ettim. Benzer kilometrelerde, benzer özellikteki arabalara Volkswagen'in sitesinden baktım. E, dediğim gibi bu tutar yaklaşık beş yüz euroydu. Ve benim aklıma gelen son kalemimize gelecek olursak da, e, Türkiye'de olduğu gibi aracınızı belirli aralıklarla ilk aldığınızda üç yılda bir, e, sonrasında her iki yılda bir, e, tüve sokmanız gerekiyor. Oradan da geçmesi gerekiyor aracınızın. Bunun da ortalama binek araçlar için maliyeti yüz elli euro bandındaymış. Şimdi ben bunda iki yıllık, iki yılda bir yapılan bir, e, maliyet olduğundan aslında ikiye böldüm. O yüzden de buradan da bir yetmiş beş euroluk bir maliyet çıktı. Saydığım bu kalemlerin toplamı da aşağı yukarı dört bin üç yüz euro civarında yapıyor olması gerekiyor. Ee, zaten kalemleri tek tek konuştukça ekrana tutarlarını yazarım. En sonunda toplamı da yazıyor olurum. Dediğim gibi hesaplamalarım doğruysa, doğru hatırlıyorsam dört bin üç yüz euro bandında bir, e, harcamam olmuş araba sahibi olarak bir yılda. Yani bana burada araba kullanmanın bir yıldaki maliyeti dört bin üç yüz euro. Tabii sizin arabanız daha kaliteli olabilir, daha eski olabilir, daha yeni olabilir, farklı bir yakıt kullanıyor olabilir, daha çok kullanıyor olabilirsiniz. Bu, e, miktarların, tutarların birçoğu değişkenlik gösterebilir ama, e, umarım size bir fikir vermiştir ne kadarlık bir, e, harcama yapacağınız burada araba alırsanız konusunda. Unuttuğum herhangi bir şey de olabilir. Unuttuğum bir kalem varsa, e, veya yanlış telaffuz ettiğim bir tutar olduğunu düşünüyorsanız yorumlarda, e, bunu konuşabiliriz. Beni de bilgilendirirseniz bu konuda sevinirim. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Dediğim gibi bu konuyla alakalı, e, bir yorumunuz olursa dinlemeyi de çok isterim. Yorumlarda buluşabiliriz. Videomu beğenirseniz, beni takip ederseniz de beni çok memnun edersiniz. Tekrardan teşekkür ediyorum. Sağlıcakla kalın.